Herkese selamlar. Bu videoda sizlerle beraber bir Etsy satıcı hesabı nasıl açılır tüm detaylarıyla adım adım beraber gerçekleştireceğiz. Etsy satıcı hesabı açarken dikkat edilmesi gerekenler, suspend olmamanız için bilmeniz gerekenler, özellikle açılış suspendi ile karşı karşıya kalmamanız için dikkat etmeniz gereken tüm detayları bu videoda konuşacağız ve ardından gerçekten bir Etsy satıcı hesabı açacağız. O zaman lafı uzatmayalım, hızlı bir şekilde konumuza girişelim. Herkese selamlar. Bu videomuzda sizlerle beraber bir Etsy satıcı hesabı açacağız. Etsy satıcı hesabı açarken dikkat etmeniz gerekenleri, suspend olmamak için bilmeniz gerekenleri tüm detaylarıyla adım adım anlatmaya çalışacağım. Özellikle Etsy satıcı hesabı açma adımlarında bazı karşılaştığınız sorunlar oluyor. Ben de şimdiye kadar birçok satıcı hesabı açtığımız için hem danışanlarımıza hem kursiyerlerimize hem kendime açtığım hesaplardan dolayı ciddi bu sorunların neredeyse hepsiyle karşılaştık. Bu sorunlarla karşılaştığınız zaman nasıl sakin kalarak bu sorunları çözebilirsiniz? Bunlardan da bahsedeceğim. Çünkü en önemli adımlar aslında sorunları çözebilmekle alakalı. Eğer sorunla karşılaştığınız sakin kalamıyorsanız genellikle daha yanlış adımlar yapıyorsunuz. Bu daha yanlış adımları da attığınız zaman Etsy hesabınız kalıcı olarak ya da hiçbir zaman Etsy hesabı açamayacağınız şekilde suspend durumlarıyla karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden bu videoyu kağıdınızı kaleminizi alın, tüm detaylarıyla notlarınızı alarak izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi öncelikle Etsy satıcı hesabı açarken dikkat edilmesi gerekenlerden bahsedeceğim. Etsy satıcı hesabı açmak nedir, ne değildir, nelere dikkat etmeliyim ben en başta, bunlardan bahsedeyim istiyorum. Birincisi, Etsy'de bir satıcı hesabı açarken dikkat etmeniz gereken en kritik şey, aynı anda birden fazla kategoride Etsy satıcı hesabı açılabilirken, bir Etsy satıcısı aynı anda birden fazla kategoride Etsy hesabı açabilirken aynı kategoride birden fazla Etsy hesabı açamaz. Yani sizin istediğiniz kadar Etsy hesabınız olabilir. İster yirmi tane Etsy hesabı açın, ister otuz tane Etsy hesabı açın, ister elli tane Etsy hesabı açın. Hiç fark etmez. Fakat aynı kategoride satış yaptığınız, aynı birebir ürünü sattığınız Etsy hesabını iki tane bile açamazsınız. Yani bir tane Etsy hesabınız varsa her Etsy hesabınızda farklı ürünler satmak zorundasınız. Etsy'nin en keskin kurallarından birisi bu. Atıyorum altın takı mağazam var. Altın takı mağazam varsa benim ikinci bir altın takı mağazasını yine kendi bilgilerim üzerinden, kendi banka bilgilerim, kendi kredi kartı bilgilerim ve kendi kimlik bilgilerim üzerinden hesabını açılışını gerçekleştiremem. İster pasaport kullanayım, ister S S N kullanayım, Amerika'da yaşıyorsam, ister Türkiye'de T C kimlik numarası kullanarak Etsy hesabı açayım. Hiç fark etmez. Aynı kategoride birden fazla mağaza açarak satış yapmanız Etsy'de yasak. Bazen gözden kaçırılarak Etsy tarafından bu mağazalar açılabiliyor. Fakat iki üç ay içerisinde bu gerekli eşleşmeler algoritma tarafında öne çıktığında zaten hesap direkt olarak suspend ediliyor. Hem de sadece bir hesabınız değil, iki hesabınız da suspend edilebiliyor. Bununla alakalı da garanti ya da kesin bir şey söyleyemiyorum ama en kritik konulardan birisi bu diyebilirim.
İkinci konu, Etsy satıcı hesabı açarken en başta şuna dikkat ediyorduk. Birincisi, ben birden fazla Etsy hesabı açabilirim. Farklı e-mail adresleriyle, farklı banka kartı veya kredi kartı bilgileri olmak zorunda değil. Eğer daha önce hesabım suspend olmadıysa farklı e-mail adresi yeterli. Onun dışındaki bilgilerle zaten ben birden fazla Etsy hesabı açabiliyorum. Fakat aynı kategoride birden fazla Etsy hesabı açamıyorum. Burasını da notumuzu aldık. İkinci konu. İkinci konu da aslında şu. Daha önce Etsy'de suspend olduysam ya da daha önce herhangi bir ilişkili hesabım suspend olduysa aynı bilgisayar üzerinden ben Etsy hesabı açmamaya çalışıyorum. altı ay geçmiştir, on iki ay geçmiştir. Bunun da bir garanti bir şeyi yok ama böyle hani biz altı ay ile on iki ay içerisinde verilerin silindiğini gözlemledik ve bu verilerin silinmesinden kaynaklı da yeniden Etsy hesabı açtığınızda kapanmama olasılığı oluyor genellikle ve yeni Etsy hesabı açabiliyorsunuz. Yeni Etsy satıcı hesabı oluşturabilmenizde hiçbir sakınca olmuyor. Fakat burada dikkat etmeniz gereken şey, mümkün olduğunca suspend olduğunuz cihazı kullanarak bir Etsy hesabı açmamalısınız. Ya yeni bir I P kurulumu yaparak, yani bir I P satın alarak, server kurulumu yaparak yeni bir Etsy hesabı açabilirsiniz. Ya da yeni bir bilgisayar satın alırsınız, yeni bir farklı bir cihaz satın alırsınız. Onun üzerinden bir Etsy hesabı açabilirsiniz. Onda da bir sakınca yok. Fakat dediğim gibi suspend olduğunuz cihazla mümkün olduğunca yeni Etsy hesabı açmamaya çalışın. İkinci konu, eğer daha önce suspend olduysanız aynı banka bilgilerini ve kredi kartı bilgilerini mümkün olduğunca kullanmamaya çalışın. Yani suspend olduğunuz hesabınızla ilişkili banka bilgileri ve kredi kartı bilgilerinizi kullanmamaya çalışın. Burada T C kimlik numarası, S S N vesaire gibi durumlar söz konusu. Tabii ki söz konusu, yani söz konusu değil diyemem. Fakat burada az önce de bahsettiğim gibi bunlar olasılıklar. Bunların net kuralları yok. Etsy hesabı kim, yani ben bazen altı ay geçiyor, Etsy hesabım suspend edilmesine rağmen yeni bir Etsy hesabı açıyorum ve herhangi bir sorun çıkmaksızın Etsy hesabı açılabiliyor. Fakat bazen de bir bakıyorum bir ay içerisinde, iki ay içerisinde denemeye çalıştığım Etsy hesaplarımda suspend oluyorum. Ya da bir sene geçmiş oluyor, yeniden bir Etsy hesabı açmaya çalışıyorum. Ee, o da suspend oluyor. Yani bunun bir garanti bir yöntemi yok. Ya da net kuralları yok. O yüzden dediğim gibi burada eğer Etsy satıcı hesabı açmak istiyorsanız denemenizde fayda var. Ben bir e-ticaret girişimcisi olarak, bu işin danışmanlığını da yapan biri olarak bunları deniyorum. Deneyerek gözlemliyorum. Denediğinizde sonuçta kaybedeceğiniz maksimum yirmi dolar, yirmi dokuz dolarlık bir hani maksimum o da. Onu o aşamaya gelmeden suspend olabilirsiniz de o aşamaya geldiğinizde bir ödeme yapmış olursunuz hesabınızla alakalı açı-, açılış yaparken. Onun dışında zaten büyük bir kaybınız olmayacaktır. Yarım saatlik bir bilgi birikimi olmuş olacak. Onun dışında bir şey olmayacaktır. Dediğim gibi buradaki kritik adımları takip ederseniz, yani buradaki kritik adımlara dikkat ederseniz Etsy satıcı hesabı açmak aslında oldukça kolay adımlara sahip. Zaten her şeyi Etsy sizlere gösteriyor. Şimdi öncelikle Etsy'ye girdiğimde ben satıcı hesabı açmak için bilmem gerekenler kısmına geldiğim zaman. Bu arada ufak bir şunu da not olarak belirteyim. Halihazırda ben Etsy satıcı hesabı açarken dikkat edilmesi gerekenler, suspend olduysanız bilinmesi gerekenler ve önümüzdeki dönemle alakalı alınması gereken aksiyonlarla alakalı farklı bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu videoyu da umarım en kısa sürede YouTube kanalımda yayınlarım. Bu video çünkü nereden baksanız bir on beş yirmi dakikalık bir video konusu. Bu satıcı hesabı açma videosuna da bunu sığdırmak istemedim ama genel olarak en başta dikkat etmeniz gereken birkaç detaydan da bahsetmek istedim burada. Şimdi zaten detaylardan bahsederek ilerleyeceğim. Videoların bir kısmını Etsy satıcı hesabı açtım ben video öncesinde. O açtığım hesabı adım adım ilerletirken ekran görüntüleri aldım. O ekran görüntüleri üzerinden ilerleyeceğiz. Çünkü bazı özel bilgilerin görünmemesi ve herhangi bir şekilde biz videolarda edit yaparken ekip arkadaşlarım blurlamaya özen gösterse de bazen gözden kaçabiliyor. Bunların yaşanmaması adına ekran görüntüleri üzerinden detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi ben yeni bir Etsy hesabı açarken Etsy'ye girdim. Etsy nokta com'a girdikten sonra sağ üst tarafta Sign In butonunu görüyorum. Sign In butonuna geliyorum. Öncelikle bir Etsy account oluşturmam lazım satıcı hesabından önce. Etsy account oluşturmak için burada Sign In, Sign Up, yani aslında üye ol, giriş yap vesaire yapabilirsiniz. Register derseniz kayıt olursunuz. Yani eğer hesabınız yoksa registration yapabilirsiniz. Ya da buradan Continue with Google diyerek ben hızlı bir şekilde gerekli işlemleri gerçekleştireceğim. Evet, bir account'um oluştu. Bir account'um oluştuktan sonra aşağı doğru iniyorum. Bakın burada Sell on Etsy yazısını görüyorum. Ya da yukarıda şuraya tıkladığımda, Your Account kısmına tıkladığımda Sell on Etsy olacak. Şurada evet, Sell on Etsy butonunu görüyorum. Sell on Etsy'ye tıklıyorum. Karşıma böyle bir ekran çıkıyor. İşte binlerce satıcı burada satış yapıyor. Binlerce müşteri senin store'unu görmek için sabırsızlanıyor gibi bir ekranla karşımıza çıkıyor. Burada bazı bilgiler verilmiş. İşte süper bir value'su var, değerlemesi var, güzel tool'ları var ve support ve education konusunda iyiyiz gibi Etsy konusunda bazı önemli bilgiler verilmiş. Burada mesela bir setup açılış ücreti var. Yani Etsy hesap açılış ücretinin karşılığı yazılmış. Listing ücretlendirmesi var. Transaction fee gibi detaylardan bahsedilmiş. Offsite ads fee dediğimiz bir detaydan bahsedilmiş. Bunlar karşımıza çıkıyor. Burada da geçtiğimiz yıllarda setup, yani hesap açılış ücreti yoktu. Ama hesap açılış ücreti getirildi. Hesap açılış ücretinin getirilmesiyle birlikte hatta en başta bazı hesap açılışlarında on beş dolar karşımıza çıkarken bazılarında sıfır dolar çıkıyordu. Bazılarında da yirmi beş dolar gibi böyle her hesap açılışında farklı ücretler karşımıza çıkıyordu bir dönem. Ama artık onu Etsy bir stabilizeye bağladı. yirmi dokuz dolar olarak karşımıza çıkıyor. Fakat Etsy satıcı hesaplarına açılış ücretinin getirilmesi bence kritik bir konuydu. Çünkü neden derseniz bir sürü insan alakalı alakasız böyle kafasına göre Etsy hesabı açabiliyordu. En azından o yirmi dokuz dolarlık kısım Biraz insanları filtreledi. Gerçekten de hani Etsy satıcısı olmak isteyen insanlar, biraz da işi ciddiye alan insanlar açıyor. Tabii ki hala saçma sapan fake hesaplar açılıyor mu açılıyor, bot satıcılar oluşturuluyor mu oluşturuluyor. Fakat yine de e, bu oran biraz daha düşürülmek adına yapılmış bir hamle oldu. Tabii ki Etsy'nin de bir yandan gelir modeli olarak karşımıza çıkan bir durum. Kendi gelir modeli diyebileceğimiz bir noktada. Burada zaten bilgiler var. Ben buraları hızlıca geçiyorum. Yukarı doğru geldim. Get started dedim. Başlayalım kısmına geldik. Burada Welcome Mac'le karşılaştım. Welcome Mac, işte we are so excited you to join our marketplace diye bir açıklama var. Bakın burada en önemli kısımlardan birisi yirmi dokuz dolarlık bir hesap açış ücreti olduğunu burada belirtiyor. Ama en sonunda, yani hesap açışının en sonunda güzel bir teklif sunuyor bizlere. Ben o Etsy, o teklifle alakalı detayları da size bahsedeceğim. Bence o teklifi değerlendirin, yirmi dokuz dolar ödemenize gerek yok. Let's do this dedim. Hemen bir sonraki aşamaya geçtim. Burada what, what brings you to Etsy diye bir soru çıkıyor karşımıza. Sen Etsy'ye ne getirdin? Neden yapıyorsun bunu? Ee, ben genellikle burada I have items that I design, make or collect and I want to sell them for the first time diyorum. Yani benim tasarladığım ürünler var ya da topladığım, koleksiyon yaptığım ürünler var ve ben onları satmak istiyorum diyorum. Çünkü bu bir anket sonuçta. Aslına bakarsanız Etsy tarafında sizinle alakalı çok bilgilendirme içeren bir şey değil. Fakat bazen I already have an Etsy shop işte and want to open a new one dediğimde diğer Etsy hesaplarımla ilişkilendirilip suspend olma durumu artıyormuş gibi hissediyorum. Bunun dediğim gibi net bir cevabı yok. Bununla alakalı sadece deneyimlerimden ve denediğim kadarıyla gördüğüm şeylerden bahsediyorum. Bununla alakalı bir kural yok. Bu bir anketten ibaret de olabilir. Ama ben genellikle bunu seçiyorum yani diyebilirim. Sonrasında now time for the fun part diyor. Start your shop kısmına tıklıyorum. Buradaki adımlarda olabildiğince sakin kalabilirsiniz. Ben birçok Etsy satıcısını böyle Etsy hesabı açarken çok gerildiğini, çok strese girdiğini görüyorum. Evet, zor bir süreç, evet biraz stresli ve yorucu bir süreç fakat gerçekten de sakin kaldığınızda çok basit adımları içeren, çok doğru bir şekilde ilerleyebileceğiniz basit bir süreç diyebilirim. Şimdi burada birincisi Shop Language. Shop Language zaten İngilizce seçebilirsiniz. Türkçe dil seçeneği henüz yok. O yüzden İngilizce seçebilirsiniz rahatlıkla. Shop Country, United States. Eğer Amerika'da yaşıyorsanız, ben Amerika'da yaşadığım için United States seçiyorum. Türkiye'de yaşıyorsanız Türkiye seçeceksiniz. Türkiye seçtikten sonra karşınıza farklı bilgilendirmeler çıkacaktır. Fakat burada ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Mümkün olduğunca Shop Currency'yi değiştirin. Turkish Lira yaptığınız zaman siz Shop Currency'yi United States Dollar yapın. Neden derseniz, çünkü biz eğer Shop Currency'yi Turkish Lirası yaparsak her bir ürünle alakalı fiyatlandırmamızı Türk lirası olarak girmemiz gerekiyor. Şimdi siz Türk lirası olarak girdiğiniz ürün fiyatlandırmalarını sürekli değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Evet, burada diyor ki sizin bankanızla alakalı bir currency'de dönüşüm oranı karşımıza çıkabilir. Yani hesap dönüşüm, ücret dönüşüm oranı gibi bir ekstra bakiye, ekstra komisyon oranı karşınıza çıkabilir diyor. Fakat ben yine de O komisyon oranına katlanmanızı öneriyorum. Neden derseniz, eğer Türk lirası yaparsanız Etsy hesabınızı, fiyatlarınızı Türk lirası ayarladığınız için zaten birincisi Türk lirasının dengesiz kurundan kaynaklı sürekli fiyat değişikliği yapmanız gerekiyor. Sürekli fiyat değişikliği yapmanız demek de sizin algoritmanızı alt üst etmeniz demek. O yüzden genellikle Türkiye'den de satıcılara Etsy hesabı açtırdığımızda biz Shop Currency'yi United States Dollar olarak seçiyoruz. Bunu net bir şekilde söylememde fayda var. Ben şimdi buradan United States olarak seçeceğim. Karşıma çıkan ekranları Amerika bazlı göreceğim. Save and Continue dedim. Buraya bir isimlendirme gerekiyor. İşte hızlı bir şekilde bizim danışmanlık şirketimizin ismini yazdım. Ecomap U S nokta Ecomap Store atıyorum. Ee, evet, burada isminizi yazdınız. Bu isim değiştirilebiliyor sonrasında fakat yine de dikkatli bir isim seçmekte fayda var. İyi bir brandingle isim seçmekte fayda var. Mesela bizim işte tişört mü satıyorsunuz? Berry Tees atıyorum. Ee, ya da Lemon Berry Tees gibi farklı isimler bulabilirsiniz. Alınmış isimler mesela işte U S eklersiniz sonra. Eğer Türkiye'deyseniz T R eklemenizi çok önermem. Ben Amerika'da olduğum için U S eklediğimde satıcıların, daha doğrusu müşterilerin dikkatini çekebiliyor. Yani yerli satıcı algısına kapılabiliyor. Ama işte sonuna gifts ekleyebilirsiniz, farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Neyse, günün sonunda buraya istediğiniz ismi bularak ilerleyebilirsiniz. Güzel bir kurumsal isim bulmakta da fayda var. Tatlı isimler dikkat çekici olur. Hem logonuzu yapmak kolay olur hem de geri kalan kısmı oluşturabilirsiniz. Burada tamamen küçük harflerle yazmak da bir seçenek ki ben önermiyorum. Bu mağazada direkt bu şekilde gözükeceği için hem de U R L'de bu şekilde gözükeceği için ben böyle en azından baş harflerini büyük yazın ki kelimenin böyle tam net bir şekilde gözüksün mağaza isminiz noktasındayım. Save and continue diyorum yine burada da Berry Lemon Teas dedik. Ardından Getting Paid on Etsy kısmına geliyorum. Bakın bankam nerede? United States'te. Ben Amerika'dan hesap açtığım için dediğim gibi az önce de bankamın nerede olduğunu soruyor. Ee, Amerika'da olduğunu söylüyorum. Türkiye seçtiğimde başka bir şey karşıma çıkacak mı? Bir hızlıca bakalım. Evet, Türkiye seçtiğimde bakın, e, otomatik olarak sizin, e, dolar hesabınıza geçecek para T L'ye dönüştürülecek. Sen bütün ödemeleri T L olarak alacaksın diye bize söylüyor. Zaten T L almanızda bir sorun yok ama günün sonunda dolar olarak banka hesap bilgilerinizi dolar olması önemli. Yani ödemelerinizi dolar görmeniz, gelirlerinizi dolar görmeniz bence kritik noktalardan birisi. Burada dediğim gibi T L almanızda yine bir sorun yok. Individual or sole kısmı geliyor for tax purposes kısmında. Şimdi burası, ya ben burayı United States yapacağım. Aşağı doğru da inebilirim gerçi ama.
Yine de United States olarak ilerleyelim. Şimdi ben Amerika'da yaşayan bir Etsy satıcısı olarak düşündüğüm zaman aşağı doğru indiğimde iki farklı seçenekle karşılaşıyorum. Birincisi individual, ikincisi de incorporated businesses. Şimdi incorporated business dediğim şey, incorporated business dediğim şey bizim L L C ya da herhangi bir şirketimiz varsa kullanacağım seçenek. Individual kısmı da bireysel olarak normal S S N'imle, yani Amerika'daki kimlik numaramla kullanacağım Etsy satıcı hesabı açarken dikkat edeceğim şey burası. Türkiye'de ise bu durum ister T C kimlik numaranızı kullanın, ister pasaport numaranızı kullanın ama bunların hepsinin geçerli olması ve expiration date'lerine dikkat ederek, yani son kullanma tarihlerinin halen aktif bir şekilde devam ediyor olması bence kritik. Onlara dikkat ederek bunları kullanabilirsiniz. Zaten T C kimliğin böyle bir durum yok da hani pasaport için konuşmak gerekirse bu pasaport number'ı veya işte T C kimlik numaranızı kullanabilirsiniz bireysel olarak hesap açtığınızda. Yine Türkiye hesap açılışlarında şöyle bir durum e, söz konusu olabiliyor. Bunlara da dikkat etmek lazım. E, Türkiye'deki şahıs şirketleri, yani o şahıs şirketi mantığımız maalesef buradaki L L C mantığıyla eş görülmediği için Incorporated Business seçip siz oradan şirket e, bilgilerinizi giremiyorsunuz. O yüzden yine şahıs şirketiniz de olsa individual'ı seçip oradan vergi beyan numarası, yani vergi kimlik numaranızı ekstra olarak tax number'ı eklemeniz lazım. Burada da böyle ufak bir not vermiş olayım. Ben burada individual seçebilirim. Dediğim gibi L L C de seçebilirim. L L C seçtiğim zaman banka hesap bilgilerim, kredi kartı bilgilerim hepsi şirketin adına olmalı. Individual seçtiğim zaman da kişisel hesabım üzerinden ilerleyebilirim. Şuna da geleyim ufak bir buraya gelmişken. Türkiye'de bireysel olarak hesap açmanızda da Amerika'da da bireysel olarak hesap açmanızda da hiçbir sorun yok. Verginizi rahatlıkla ödediğiniz süreçte herhangi bir yasal olmayan durum söz konusu değil. Yani Etsy hesabı açmanız için şirkete ihtiyacınız var mı sorusunun cevabı yok. Öyle bir ihtiyaç yok. Sadece uzun vadede vergisel süreçlerin daha kolay olması ve hani vergi e, öderken muhasebeciyle e, anlaşırken belki gider gösterebileceğiniz kalemlerin sınırlı olmaması adına e, şirket kurarak bu sürecin daha sistemli, düzenli ilerlemesi sağlanabilir. Ama yeni bir Etsy satıcısıysanız, yani daha işi öğrenmeye çalışma aşamasındaysanız, daha yeni kurs almışsanız ya da daha yeni bir eğitim alarak bu işe başlamaya çalışıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle ben şirket açarak sürece başlamanızı önermem. Bireysel bir hesap açın. Önce bir deneyin, gözlemleyin. Ne gibi hatalar var, ne gibi sorunlar var. Sonrasında şirkete zaten vergi kimlik numaralarınızı e, finance sekmesine girdiğinizde rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Ama burada şöyle bir parantez açayım. Etsy hesapları transfer edilemez, başkasına aktarılamaz ya da herhangi bir şekilde başka birisinin adına geçirilemez. O yüzden kendi adınıza açtığınız hesap maksimum kendi şirketiniz üzerine geçirilebiliyor. Sizin isminiz yoksa başka birinin ismi varsa başka birinin isminin şirketine vesairesine geçiş yapılabilme durumu söz konusu değil.
Burada dedim, dediğim gibi individual'ı seçtim. Aşağı doğru indiğimde gerekli bilgiler var. İşte first name, last name, ismim, soy ismim, doğum tarihim, S S N'im. Burada yine vergi adresim, vergi beyan adresim, yani yaşadığım adres, gerçek adresim. Bunları giriyorum ve sürece devam ediyorum. Şimdi burada ufak bir araya farklı bir şekilde ilerleyeceğim. Dediğim gibi eşimin adına bir Etsy hesabı açmıştık. Eşimin adına Etsy hesabı açarken karşımıza çıkan ekranlar üzerinden ilerleyeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki halihazırda e, bu bilgileri zaten ben girdim. Tekrar girmemek adına bu bilgisayardan da o Etsy hesabını açtığımız için şu an o işlemleri buradan yapmamak adına ilerliyorum diyebilirim. Şimdi ben az önceki bilgileri girdikten sonra, yani şuradaki bütün bilgileri girdikten sonra, burayı tamamladıktan sonra Save and Continue diyorum ve karşıma çıkan Your Identity Information has been saved diye bir ekran çıkıyor. Sonrasında tekrar aşağı doğru indiğimde şurada Add Your Bank Information diye bir ekran çıkıyor ve Connect Account via Plaid dediğimiz bir buton çıkıyor. Bu uygulamayla, yani Plaid uygulamasıyla rahatlıkla banka hesabınızı, Amerika'da yaşıyorsanız banka hesabınızı rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz. Bu Türkiye'de aktif bir uygulama mı emin değilim. Bunu kontrol etmenizde fayda var. Eğer aktif bir uygulamaysa zaten bunu kullanabilirsiniz ama aktif değilse de rahatlıkla bu bunsuz ilerleyebilirsiniz. Connect Account via Plaid dediğinizde karşınıza çıkan iki farklı şey oluyor. Burada instant ya da manual olarak görebiliyorsunuz. Bakın, instant veya manual'da instant yaptığınız zaman direkt Plaid üzerinden otomatik bir bağlantı sağlıyorsunuz. Banka hesabınıza direkt web siteniz, bilgisayarınız üzerinden giriş yapmanız gerekiyor. Bu bilgileri bir yerde tutup hani bilmenizde fayda var. Manuel yaptığınızda da manuelde sizin account number ve routing number'ınızı gir, giriyorsunuz. Sonrasında size iki gün içerisinde bir ödeme bakiye gönderiliyor. Küçük bir komisyon. Yani sıfır nokta sıfır bir cent gibi böyle çok küçük cüzi bir miktar hesabınıza geçiyor. Ve o miktarın bank statement'ınıza girdiğinizde en köşesinde bir böyle üç haneli bir kod oluyor. Letter code, yani harflerden oluşan bir kod oluyor. O kodu buraya giriyorsunuz. Bu Amerika'da anlık gerçekleşiyor. Türkiye'de bildiğim kadarıyla bazen biraz zaman alabiliyor. O yüzden bu aşamada kalırsanız ekranınızda hiçbir şey yapma, yapmadan, böyle acele de etmeden bırakın o kodun, o transferin gerçekleşmesini bekleyin. O transfer gerçekleştikten sonra buradaki banka hesabınıza, yani burada belirttiğiniz banka hesabına zaten bir tutar yatırılmış olacak. O tutar üzerinden de e, yanındaki bulunan o üç haneli kodu X diye böyle hashtag X yazıyor. X'ten sonraki kısmı almanız gerekiyor. Oradaki üç haneli kodu alabilirsiniz diyebilirim. Sonrasında dediğim gibi burada gerekli adımları gösteriyor. Burada istediğim banka hesabına zaten bağlayabiliyorum. Devam ediyorum. Sonrasında banka hesabınızı bağladınız. Artık bir account'unuz bağlanmış oldu ve Plaid sayesinde bütün bağlantınız gerçekleşti. Ya da Türkiye'de normal manuel olarak girdiniz. Hesap numaranızı, I B A N'ınızı ve diğer bilgilerinizi ve diğer olarak o bilgileri girdikten sonra manuel olarak banka hesabınızı gerçekleştirdiniz. Burada kritik konu şu.
Dediğim gibi daha önce suspend olan bir hesapta kullandığınız banka numarasını veya kredi kartı numarasını burada kullanmamanızda fayda var. İlk defa Etsy hesabı açıyorsanız mümkün olduğunca bütün banka numaraları ve kredi kartı numaraları açılışı yapan kişinin adına olmalı. Yani ben kendi adıma açıyorsam, Mustafa Büyükçağlayan olarak bir Etsy satıcı hesabı açıyorsam Mustafa Büyükçağlayan olarak rahatlıkla bütün banka hesabı ve kredi kartı bilgilerimi hepsi aynı olmalı. Fakat işte eşimin adını açtım. Eşimin banka kartı bilgilerini kullandık. Oraya kendi bilgilerimi eklemedim mesela. Bunları düşündüğümüz zaman aslında süreç oldukça kolay gidiyor ve daha doğru gidiyor diyebilirim. Doğru adımlarla gidiyor. Sonrasında zaten burada kendinizi onaylamanız gereken, yani sizin olduğunuzu onaylanmanız gereken bir aşama geliyor. Bu aşama bizim için kritik çünkü birçok insanın en çok yanıldığı kısımlardan birisi. Persona dediğimiz bir uygulama var. Bu uygulama dediğim gibi yine Türkiye'de çalışıyor mu çalışmıyor mu emin değilim ama muhtemelen Türkiye'de de benzer bir adımla karşılaşacaksınız. Persona dediğimiz uygulamayla siz bilgisayarı, telefonunuza bir S M S göndereceksiniz. O S M S üzerinden bakın S M S üzerinden size bir mesaj gelecek. O mesajda gönderilen link üzerinden sizin kimlik bilginizi, eğer pasaportunuzla kayıtlı olmak istiyorsanız pasaportunuzun önünü, arkasını ve gerekli sayfalarını ya da kimliğinizin önünü arkasını çekiyorsunuz. Ardından telefonunuza geldiği için yine kameranızı kullanabiliyor link üzerinden. Kameranızda bir selfie çekiniyorsunuz. O selfie'yi de çekindikten sonra yüzünüzü taraması için böyle şöyle dönüp sağa sola döndüğünüz bir işlem yapmanız gerekiyor. O sağa sola döndüğünüz işlemi yaptıktan sonra da rahatlıkla işlemi gerçekleştirmiş oluyorsunuz. En son zaten bu işlem gerçekleştikten sonra işte Your identity has been verified diye bir ekran karşınıza çıkacak. Bu ekrandan sonrası zaten oldukça kolay diyebilirim. Geri kalan noktada geri geldim, artık share your billing info diyor. Yani artık ödeme bilgilerini paylaşabilir misin bizimle diyor. Ödeme bilgileri kısmı zaten benim hesabıma geçecek parayı ben banka kartı kısmında paylaşmıştım. Yani banka bilgilerimi girdiğim kısım ödeme almak için kullanacağım bilgiler. Herhangi bir satış yaptım, ödeme alacağım, artık Etsy'den bir para yatacak. O banka hesabıma gidiyor. Ödeme bilgileri ise eğer eksi bakiyede olursanız, Etsy satıcı hesabınızdan Etsy'nin kesmesi gereken bir komisyon olursa gibi durumlarda sizin kullanacağı, Etsy'nin kullanacağı kredi kartı bilgileriniz burada gerçekleştiriliyor. Bir de ekstra olarak bakın burada one time setup fee dediğimiz yirmi dokuz dolarlık tek seferlik bir hesap açış ücreti karşımıza çıkıyor. Bu tek seferlik hesap açış ücretini de rahatlıkla ödeyebilirsiniz ama bundan hemen sonraki adımda bir offer çıkacak, yani bir teklif verecekler. O teklife göre ilerlemekte de fayda var. Burada dediğim gibi kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz ve ilerliyorsunuz.
Şuradan ilerleyelim. İlerlediğimde karşıma böyle bir ekran çıkıyor. Şimdi karşıma çıkan ekranda şuna dikkat etmem gerekiyor. Birincisi, bakın Etsy Plus'a geçiş yaparsanız diyor ki aylık on dolar ödemesi, açılış ücretinizi yirmi dokuz dolar olan ücreti ben silerim diyor. Ekstra olarak üç dolarlık size on beş listing krediti veriyorum her seferinde diyor, her ay ve ekstra olarak beş dolarlık reklam kredisi de sizin hesabınızda tanımlanıyor. Yani on dolar aylık ödeme ile aslında siz zaten sekiz dolarını Etsy'den geri alıyorsunuz. Her ay on beş listing yapan her satıcı her ay on beş listing zaten yapıyordur, yapmalı. O yüzden üç dolar oradan kar ediyorsunuz. Her ay yine beş dolarda reklam kredisi alıyorsunuz. Size toplamda sekiz dolarlık bir kredi gelmiş oluyor. Zaten aylık sadece iki dolarını ödemiş oluyorsunuz. O yüzden ben Etsy Plus'a bütün satıcıları genellikle ge-, geçiriyorum. Sizin de burada yirmi dokuz dolar ödemek yerine aylık on dolar ödeyerek Etsy Plus'a geçmenizi öneririm. Ee, on dolar zaten büyük bir para değil. Save and continue dedim. Yine ilerledim. Burada Keep Your Shop Extra Safe kısmı geliyor. Your Shop Security kısmı. Son aşamaya giriyoruz. Artık hani bütün aşamalar neredeyse bitmiş durumda. Son aşamaya geldiğimiz durumda burada S M S, Phone ve Authenticator App seçeneklerini göreceksiniz. Yani Choose an Option to Get Started seçeneğine tıkladığım zaman S M S, Authenticator App ve Phone seçeneklerini göreceksiniz. Burada birçok satıcının yaşadığı sıkıntılardan birisi, ben de yaşadım. S M S bazen gelmeyebiliyor. S M S gelmediği zaman Authenticator App'e yönlendirmenizi faydalı buluyorum. Authenticator App ile yapacaksanız da Google Authenticator App'ini indirmeniz gerekiyor. Google Authenticator App'ini de buraya giriş yaptığınız e-mail adresiyle açmanız gerekiyor. Burası kritik. Hem e-mail adresi hem de telefon eşleşmesi yapıyor Google Authenticator App. Eğer bunlar doğru olursa Google Authenticator App size geçici bir kod veriyor ve o kodu buraya giriyorsunuz. S M S ile de yapabilirsiniz. İlk aşamada S M S denemekte fayda var. S M S en kolay yol. S M S geliyorsa zaten herhangi bir sorun yok. Sonrasında her şey bitti. You are all set diyor. Mağazan açıldı. Mağazan açılmadan önceki en son adım burası. Mağazamızın açılmadan önceki son adımda burayı mutlaka, çünkü backup kod dediğimiz kısım burası. Mağazanıza tekrar erişememe durumunuzda, şifrenizi unutma durumunuzda, Etsy hesabınızın hacklenmesi durumunda, bir sürü farklı durumlarda bu backup kodlara ihtiyacınız var. O yüzden bu backup kodu bilgisayarınıza kaydedin. Zaten burada cihazınıza kaydet diye bir seçenek var. Bu kodları bir yere kopyalayın, notlarınıza kaydedin. Herhangi bir yerde bu kodlar mutlaka bulunsun. Bunu kaydetmeden atlama ya da işte işlem yapmadan atlamayın burayı. Böyle hızlı hızlı save and continue diyerek ilerlemeyin diyebilirim. Son aşama olarak da artık mağazama girdim. Mağazama girdikten sonra Etsy benim karşıma bir satıcı onboarding'i çıkartıyor. Bir dashboard var. Bu panelde de Etsy satıcı paneline rahatlıkla zaten Görebileceğim bir şekliyle Etsy hesabım açılmış oluyor. Burada dediğim gibi kritik olan kısım birincisi bizim Etsy satıcı hesabı açarken çok gerilmememiz, buradaki adımlara çok böyle aşırı kasmamamız ve gerekli adımları yavaş yavaş sakin sakin ilerletmemiz. Çünkü oldukça basit bir şey Etsy satıcı hesabı açmak ama biz bu adımlarda böyle herhangi bir tedirginlik yaşadığımızda ya da herhangi bir yanlışlık yaptığımızda işlerin çok uzaması durumu ya da suspend durumu gibi söz, e, farklı durumlar söz konusu olabiliyor. O yüzden bu durumlar söz konusu olmaması adına mutlaka böyle biraz daha sakin, dikkatli adımlarla ilerleyin. Suspend durumu da büyük bir sorun mu? Hayır, çözülebilir bir sorun. Ben birçok kez suspend oldum. Hala bazen Etsy hesabı açarken suspend olabiliyorum. Suspend olduğum durumlarda da eğer hani açılış suspend ise zaten muhtemelen ya bilgileri yanlış girdiniz ya işte kredi kartınız bakiye çekemedi. Etsy bakiye çekemediği için yirmi dokuz dolarlık bakiyeyi hemen hesabınızı suspend etti gibi gibi durumlar olabilir. Hemen Finance'e girin. Oradan kredi kartı bilgilerinizi ve banka kartı bilgilerinizi bir kontrol edin. Orada bir sorun var mı? Eksi bakiye durumunuz var mı? Buna bir bakın. Ya da hesap açılışı esnasında olduysa hemen contact support deyin. Contact support dediğinizde müşteri hizmetleriyle hemen iletişime geçebilir ve hesabınızın neden kapatıldığına dair bilgi alabilirsiniz. Ya da size bir e-mail geldiyse e-mailde gönderilen appeal adımlarını, yani itiraz adımlarını takip edin ve onunla alakalı gerekli işlemleri yapın. Benim bu konuyla alakalı tonlarca videom var mağaza, YouTube kanalımda. YouTube kanalımdaki bu videolardan yararlanabilirsiniz. Ayrıca biz yakın dönemde eğitim ve danışmanlık programlarımızla alakalı tüm duyuruları da ben bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Hem stoksuz e-ticaret programımız, hem birebir danışmanlık programımız, hem de eğitimimizle alakalı önemli, avantajlı bir dönemdeyiz. Ve dördüncü çeyrekte de cidden iyi bir eğitim, danışmanlık veya Etsy satıcı hesabı açarken bile zorluk yaşıyorsanız ve iyi bir Etsy satıcısı olmak gibi bir hayaliniz varsa bizlerle iletişime geçmekten çekinmeyin. Bu videoyu beğendiyseniz ve bu video gibi daha fazla videoyu da muhtemelen YouTube kanalımda izleyeceksiniz. Genel olarak videoları faydalı bulduysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve takipte kalmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.